Bir Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İslam davetinin en zor zamanlarını yaşıyor.
Mekkeli müşrikler Müslümanlara insanlık dışı eziyetler ediyordu.
Peygamberimiz tüm bu olanlara derinden üzülüyordu.
En sevdiği iki yakınının, sevgili eşi Hazreti Hatice'nin ve amcası Ebu Talib'in vefatı onu daha da sarsmıştı. İşte bu yıla hüzün yılı denilmiştir.
Bir süre sonra İslam'ı anlatmak için gittiği Taif şehrinde insanlar onu taşlayarak şehirden çıkardı.
Peygamberimiz Allah'ın bir ikramı olarak bir gece Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya götürüldü. Oradan da Allah'ın huzuruna çıkarıldı.
Peygamber Efendimizin Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya yaptığı gece yolculuğuna İsra, Mescid-i Aksa'dan Allah'ın huzuruna çıkarılmasında Miraç denilmiştir.
İsra ve Miraç mucizeleri Peygamberimizin gönlünü ferahlatmış, büyük bir sevinç kaynağı olmuştur.
Olayı bizler için kıyamete kadar tüm müminler için de çok önemlidir.
O halde bizim üzerimize düşen Miraç'tan kendimize ders çıkarmaktır.
Miraç gecesi hediyelerle dolu bir gecedir. Birinci hediye bize yücelmenin yolunu gösterir. Bu hediye yücelmenin yolunu Allah'a kul olmaktan geçtiğini gösterir.
Allah'a kul olmanın en güzel yolunun namaz olduğunu gösterir. Evet, beş vakit namazın farz kılınması ilk hediyedir.
İkinci hediye Bakara suresinin son iki ayetidir. Amener Resulü diye bildiğimiz bu iki ayetle imanımızı tazeleriz ve Allah'a itaat ettiğimizi söyleriz. Ardından Rabbimize dua ederiz. Onun bize öğrettiği dualarla.
Üçüncü hediye ise büyük bir müjdedir. La ilahe illallah diyen her Müslümanın cennete gireceği müjdesidir bu.
O halde bizler bu geceyi hakkını vererek değerlendirmek için öncelikle namaz ile ilişkimizi kontrol edelim.
Namaz müminin miracıdır. Hadisi şerifinin hakikatine erelim.
Bize namazı öğreten sevgili Peygamberimize salavat ve selam edelim.
Miraç gecesi hediye edilen Amener Resulü'nün anlamını hissederek dua edelim.
Ey Rabbimiz, unutur ya da yanılırsak bizi sorumlu tutma. Ey Rabbimiz, bize bizden öncekilere yüklediğin gibi ağır yük yükleme.
Ey Rabbimiz, bize gücümüzün yetmediği şeyleri yükleme.
Bizi affet, bizi bağışla, bize acı. Sen bizim Mevlamızsın. Kafirler topluluğuna karşı bize yardım et. Amin.